Çocuklar, size bir sürprizim var. Şimdi hep birlikte araba almaya gideceğiz size. Yeni arabalar alacağız, ister misiniz?
Hayır.
Süper olur, yaşasın. Hadi gidelim o zaman. Tamam, Poyraz hadi bakalım. Arkadaşlarını da alalım yanımıza. Hep birlikte araba almaya gidelim. Bu seferlik sadece Niloya ile Pepe'yi götürsek olmaz mı Poyraz?
Bunu alalım.
Ha?
Bunu da götürelim, bunu da bunu da.
Tamam, hadi o zaman al onları sepetine koyalım. Gel bisikletine binsen. Evet, küçük arkadaşlarımızı da. Ay, Poyraz'ın şapkası düştü. Poyraz'ın küçük arkadaşlarını da böyle sepetimize koyalım. Pepe'yi de koyalım istersen Poyraz, olur mu? Tamam, ver bakalım. Hadi sen de bin bisikletine. Niloya'yı da alalım. Niloya'yı da kucağına alır mısın? Taşıyabilir misin kucağında? Aa, Poyraz'ın şapkası kafasında hiç durmuyor. <laughs> Çok komiksin Poyraz. Çok heyecanlandı araba alacağı için. Poyraz, Niloya'yı da taşımak ister misin anneciğim?
Tamam.
Al bakalım. Hah, hadi.
Niloya da benim elime geldiğine göre böyle gitmem lazım.
Evet, ay bu şapka durmuyor Poyraz. Çıkartsak mı kafandan acaba anneciğim? Ver bana istersen koyalım. Yolda sana yük olmasın. Evet, size de bir sonraki gidişimizde alacağız çocuklar araba, tamam mı? Biz şimdi Poyraz, Niloya ve Pepe Tospik gidiyoruz araba almaya. Yaşasın. Sür anneciğim, pedallarına bas Poyraz, bas pedallarına hadi.
Bu da benim elime geldiğine göre böyle gidiyorum.
Evet, hadi bakalım. Oo, burada çok güzel arabalar var biliyor musunuz? Çok heyecanlıyım araba alacağımız için. Öyle değil mi Poyraz?
Gördün mü Pepe?
Evet. Ben de gördüm Poyraz. Çok heyecanlıyım. Evet çocuklar bakın. Geldik araba garajına. Bakın burada bir sürü araba var. Tamam anneciğim. Hadi inin isterseniz bisikletinden. Şimdi araba seçelim. Gel bakalım Pepe. Heh, sen de Niloya'yı al. Diğer arkadaşlarını al anneciğim. Hadi bakalım arabamızı seçelim.
6 kişi geldi.
6 kişi mi geldik?
Bir de anne sen varsın, Pepe var, ben varım, bu var, bir de Tospik var, 6 oluyor.
Tamam. Heh. Evet. Evet, çok kalabalık geldik biz bu sefer araba almaya. Aa, Poyraz, görüyor musun? Sid, Tiger, Leo da gelmişler. Siz nasıl geldiniz buraya? Evet, biz sizin araba alacağınızı duyduk. Sizden önce hemen geldik buraya. Aa, Poyraz, 9 kişi olduk o zaman anneciğim. Bizden önce onlar da gelmişler. Hadi o zaman şimdi arabalarımızı seçmeye başlayalım biz.
Hayır, göstereyim.
Bakın, burada bir sürü rengarenk arabalar var. O yeşil, kırmızı, mavi, pembe. Aa, dinozor arabalar bile var. Poyraz, bakar mısın? Çeşit çeşit dinozor arabalar bile var.
Ben bunlardan alacağım ya.
Tamam, burada da daha büyük arabalardan varmış.
Ben bunu aldım.
Tamam. Sen ilk sen mi seçmek istiyorsun araba?
Hı? Ben şunu seçtim.
Tamam. Tamam, Poyraz o zaman büyük bir itfaiye arabası aldı. Şimdi sırada...
Bunu
Ay Poyraz, dikkat et anneciğim, düşecektin takılıp arabana. Şimdi sırada Pepe seçsin, tamam mı arabasını? Hadi bak bakalım Pepe, hangi arabayı seçmek istiyorsun sen?
ben şunu bunu böyle bunu ölçeyim bakayım.
Tamam, hadi siz Niloya ile o zaman arabanızı bir test edin bakın. Biz de Pepe'ye bir tane araba seçelim. Hangisini seçmek istersin Pepe? Bak bakalım bir.
Buna var. Buna var.
Burada çok güzel arabalar varmış ya. Hangisini alsam acaba? Bir türlü karar veremiyorum. Bu büyüklerden mi alsam yoksa bunlardan mı alsam? Hangisinden alsam ya? Hiç karar veremedim. Aa, buldum. Burada benimle aynı renk olan mavi bir pijamaskeli arabası var. Ben bu arabayı almak istiyorum.
Tamam o zaman.
Tamam, hadi pijamaskeli arabasını o zaman Pepe için aldık.
Al.
Al bakalım Pepe'yi Poyraz sen anneciğim. Şimdi kimi alalım? Niloya, sana da seçelim mi bir araba?
Tamam.
Hadi bakalım. Gel Niloyacığım. Şimdi sana bir tane araba seçelim. Aa, sana ne renk araba seçsek acaba?
Pepe de bunu al.
Ay, çok heyecanlıyım. Çok güzel arabalar var burada. Aa, ben de o zaman Pepe gibi şurada pembe bir tane araba var. Ben de o pembe arabayı istiyorum kendime. Tamam, sana da o zaman o pembe arabayı alalım Niloya. Hadi bakalım, senin arabanı da seçtik.
Ben oturdum bile arabama.
Oo, Poyraz arabasına oturmuş. Düt düt gidecek şimdi. Hadi bakalım Niloyacığım, sen de seçtiğine göre sırada Side seçelim, tamam mı? Ya ben bir tane daha araba seçebilir miyim? Pembe arabanın dışında şuradaki sarı arabayı da çok beğendim. Onu da almak istiyorum. Aa, hayır Niloya, olmaz. Hepinize sadece bir tane araba alabilecek kadar paramız var. Hepinize birer tane araba alacağız. İkincisi yok, öyle değil mi Poyraz? Tamam o zaman, ben o pembe arabayı çok sevdim. Ben de o pembe arabayı alıyorum. Tamam, hadi bakalım Niloyacığım. Sen pembe arabanı seçtiğine göre seni de böyle buraya koyalım.
Ya da ben de çok kolay gideyim.
Sen burada bekle.
Ya da ben de çok Kolay gideyim diye şunu alayım.
Şimdi de Tamam. Sen arabanı mı değiştirdin Poyraz?
Hı. Ben kendi paramla bunu aldım sadece.
Tamam. Tamam. Şimdi o zaman şu pembe arabayı Niloya seçmişti. Bu arabayı Niloya'ya verelim. Bu senin araban Niloya. Hadi bakalım oynayabilirsin. Şimdi sırada Sid var. Sid'i alalım.
Anne, ben kendi paramla sadece şunu almak istedim.
Tamam anneciğim. Çok güzel bir araba seçtin sen. Hadi bakalım Sid, sıra sende. Sen hangi arabayı seçmek istersin? Oho, onlar çok küçük küçük arabalar seçtiler. Ben büyük arabalardan seçmek istiyorum. Bakayım. Ben şuradaki sarı kamyonu seçtim. Onu alacağım ben.
Sen bunu alsana senden bile kuramadı. Ne büyük.
Ama anneciğim Sid sarı kamyonu seçti. Hangisini isterse kendisi onu alabilir.
Tamam.
İstediğini alalım, tamam mı? Heh, çıkart anneciğim o sarı kamyonu, koy bakalım yere. Evet, Sid'i de yerleştirelim. Sid de madem bu kamyonu istedi. Hadi bakalım Sid, sen de seçtiğine göre sen de gidebilirsin. Kim kaldı geriye?
Bu nasıl sığacak buna?
Tiger kaldı. Hadi gel bakalım Tiger, sana da alalım bir tane araba buradan. Sen hangisini seçmek istersin?
Bunu al.
Ben araba seçmek istemiyorum. Ben şu jet uçağı seçsem olur mu? Tabii ki olur Tiger. Gel bakalım nasılmış bu jet uçak. Bakalım. Aa, bunun kumandası da varmış. Oo, ses de çıkıyor bak. Oo, süpermiş. Çok güzel bir oyuncak seçtin sen. Çok güzel bir jet uçak seçtin. Al bakalım anneciğim bunu.
Ben onu götürelim.
Evet, al bakalım. Kumandasını da al. Heh, hadi bakalım. Tiger da jet uçak seçti. Evet, gidiyor jet uçağımız. Yuppi, halıya takıldı. <laughs> Evet, bununla çok güzel oynayabilirsiniz.
Böyle yapınca böyle oldu.
Evet, evet gidiyor. Hadi bakalım. Tiger'ı da koyalım üstüne. Evet, arabalarımızı aldık. Diğer çocuklar için de ben birer tane araba seçeyim. Evet, Tospik için. Heh, bu çocuklar için de arabalarımızı seçelim. Tospik için yine kendi gibi bir yeşil araba seçtim.
Anne sen bu tigırı götürsene. Anne sen bu tigırı götürsene. Ben de baykuşumla.
Tamam anneciğim. Diğerlerinin arabasını da seçelim, diğer arkadaşlarının.
Ben en güzel bir araba seçtim. Baksana bunlar hiç olmaz.
Evet, en güzel arabayı sen seçtin. İlk başta seçtin arabayı. En güzel araba sana geldi Poyraz. Bunu seçelim. Bir tane de hangisini seçelim Poyraz? Bir tane de, evet, Leo için de bir tane sen seç anneciğim araba.
Ben seçeyim mi? Ben hiç seçmedim bugün
Evet, bak bakalım hadi Leo'ya hangi arabayı alalım istersin? Bu taraftan mı araba alalım? Bu küçük <laughs> arabalardan mı alalım? Poyraz karar veremedi bir türlü. Hangisinden alalım anneciğim? Ben seçtim. Leo için de şu minibüsü alalım mı?
Şunu alacağım ben.
Tamam, aklın o itfaiyede kalmıştı zaten. Tamam. Hadi bakalım Leo için de bu itfaiye arabasını aldık. Evet çocuklar, hayırlı olsun arabalarınız. Hepsi arabalarını aldığına göre artık gidebiliriz, öyle değil mi Poyraz?
Bu arabaya sığmıyor ama. Onun için ben de bir pala alayım mı?
Evet. O kendine birazcık küçük araba seçti. Zaten üstüne binmeyecek. Sadece arabalarla oynayacak. Evet, hadi bakalım çocuklar. Biz arabalarımızı aldık. Görüşürüz.